Beşiktaş'ım oley! Beşiktaş'ım oley! Beşiktaş'ım oley! Kıbrıs'tan geliyorum. Okul okuyorum orada. Başımızdaki bu adam varken bu benim komutanım, benim babamdır bu adam. Oley baba, seni seviyorum.
Vallahi Ankara'dan geldik iki üç otobüs. Bugün çok mutluyuz. Geldiğimize değdi. İnşallah bütün Beş, Beş, Beşiktaş'ımız inşallah hep böyle oynar. Biz her zaman arkasındayız. İyi günde kötü günde her zaman yanındayız Beşiktaş'ın.
Yaptı. Allah'ın izniyle önümüzdeki maçta Twente karşısında aynı skoru bekliyoruz. Beşiktaş'ımız Beşiktaş, gerisi tıraş diyoruz.
Evet. Sergen gör Sergen, senin korktuğun göreve nasıl geliyor adam?
Sergen'cim, Beşiktaş'ın en kötü gününde gelmiyorum dedin. Sorun değil. Beşiktaş kimsenin babasının çiftliği değil. Bunu da unutma. Beşiktaş'a senin borcun var. Bunun da farkında ol. Ama haklı olduğun yönler de var. Beşiktaş'ın önemli olan kötü gününde yanında olmak. En büyük Beşiktaş. Bugün kazandık. Bundan sonra Beşiktaş en güzel yerlere gelecek. İnanın çocuklar, güzel günler göreceğiz. Güneşli günler.
Yani çok mutluyuz. İnşallah böyle devam eder. Bence çok iyi bir ilk adım attık. Ee, bence takım kendini toparlıyor. Gördük yani. İnşallah böyle devam eder. Ee...
yirmi puan gerideyiz ama e, Galatasaray'ı yendik, Fener'i yendik. E, Bilbao'yu dört tane attık. Maşallah.
Defol git
Muslera!
Beşiktaş taraftarı olarak bugün Beşiktaş'ı gerçekten çok beğendik. İyilerdi, güzellerdi. Teknik direktörden de inşallah hayırlı olsun. Ee, götüreceğiz böyle inşallah ya.
Abi Solskjaer ne demişti? Biz geriye dönük oynamayacağız. Hep hücum oynayacağız. Hem hücum oynayacağız. Solskjaer'in oyunu buymuş. Adam uğurlu geldi. İnşallah böyle devam eder. Ona güveniyoruz.
Ne güzel Rashica iki tane gol attı. Rafa Silva'nın golü de efsaneydi. Ne olursa olsun en büyük Beşiktaş.
Aramızdaki farkı söyle. İşte bizim aramızdaki fark bu. Dün hayvan gibi sevinenler, bugün kolundaki siyah bantı gösteren Rashica. Seba'nın terbiyesi neymiş? Bu kulübün adamın ne olduğunu herkes öğrensin. Beşiktaşlılık neymiş bunu herkes görsün.
Abi çok mutluyuz. Yani Beşiktaş'ımızın bu kadar iyi oynadığını görmek, yeni hocamızla beraber bu kadar iyi oynadığını görmek çok mutlu etti bizi.
Sergen'e söyleyin, evinde maç yorumlu.
Çok mutlu etti bizi. İnşallah bu şekilde fire vermeden devam edeceğiz abi. İnşallah.
Tebrikler.
Vallahi ilk defa bir sevindik. Avrupa'da güzel oynuyoruz. İnşallah böyle oynarız. Ligde de böyle oynarız.
Hadi artık seviniriz.
İnşallah seviniriz bundan sonra. Yeni teknik direktör hayırlı olsun. Kızım. Ankara'dan geldik.
Ankara'dan geldik ve muhteşem bir maçtı. Çok eğlenceliydi ve yendik.
Etkisi olduğunu düşünüyorum bu galibiyetin. Yani tüm oyuncuların performansı arttı. İnşallah devamı gelir. Bu maça kadar iki gol yiyen Bilbao'yu dört tane attık. İnşallah devamı gelir.
Süper bir maçtı. Çok mutluyuz.
Aynısını ligde de bekliyoruz.
Bugün Yıllar önce Tottenham'dan intikam alındı. Liverpool'dan alındı. Olimpik Lyon'dan intikam alındı. Bugün Bilbao'yla bir hesap vardı. Bu hesap da kapandı. Beşiktaş bugün ayaktaydı. Beşiktaş bundan sonra ayakta olacak. Bu muhteşem taraftar bu takıma inandı. Ve beş...
Büyük yok.
Evet. Ve sadece Serdar Adalı'dan iki tane net transfer istiyoruz. Hocamıza güveniyoruz. İnşallah sonu çok güzel olacak.
Efsane maçtı. Yeni yönetim, yeni hoca. Çok güzel hazırlanmış oyuncular. Yani motive, motive olmuşlar. Aşırı beğendik, aşırı eğlendik. Emeği geçen herkese teşekkürler. Hak ediyorduk bu galibiyeti.
Çok iyi oynadık, oyunumuzu çok iyi ortaya koyduk.
Şu an dördüncü gol oldu.
Evet, dördüncü gol oldu.
La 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 la.
Solskjaer'in gelmesi çok güzel bir enerji oldu. Bugün de stat tıklım tıklım. Bu stadın böyle olması lazım her zaman ki Beşiktaş kendi ruhuna kavuşsun. Stat dolu olunca görüyoruz. Karşıda Atletik olmuş, Madrid olmuş, Barcelona hiç fark etmez. O seneye şampiyon biziz. Bunun daha kaçar yolu yok yani. Yeni oyuncular, güzel oyuncularla takviye yapacağız. Şampiyon olacağız. Kartal kendi gücünü gösterecek.
Mutluyuz değil mi kardeşim? Yani bilmiyorum, bakacağız daha. Lig uzun, maratonumuz uzun. İnşallah iyi olacak ama bu galibiyet bizi mutlu etti.
Aa vallahi <laughs> hiç düşünmüyordum böyle bir galibiyet. Ole şu, şu an geçti. Teknik direktör geldi valla, takımı ilk üç günde toparladı gitti valla. Dört attık valla.
Solskjaer geldiği için çok mutluyuz. Çok güzel bir başlangıç yaptı. Yenilgisi olmayan bir takıma güzel bir yenilgi verdik. Ee, buradan Bilbao'yu hüzünle uğrattık.
Gör ulan gör gör.
Bu skorla buradan ayrıldığımız için çok mutlu hissediyorum. Çocuklarımı da getirdim. Böyle bir zevk, böyle bir an yaşayamak istediğimi tahmin etmiyordum. Bu sezonki maçları göz önünde bulundurarak. Ama gerçekten çok güzel bir özverimli futbolcuları gördüm. Teknik direktörden kaynaklı mı daha önce bilmiyorum ama çok çok güzel bir maç izlediğimizi düşünüyorum. Bu taraftara gerçekten teşekkür ediyorum. Çok güzel takımı desteklediğimizi düşünüyorum. Çok güzel bir maç oldu. Daha devamı gelecek bu maçların inşallah.
Benim diyeceğim tek bir şey var. Immobile hariç herkes iyiydi bugün ama Immobile bir daha bu sahaya çıkmasın. Hep offside'da. Zaten gitmeyi kafasına koymuş. Hiç istekli oynamıyor. Onu bir daha burada görmek istemiyoruz.
Hocamıza teşekkür ediyoruz. Aynı Gordon Milne gibi olacak. O da bizi üç sene peş peşe şampiyon edecek. Ona güveniyoruz. İnşallah Rabbim nasip ederse biz iki kere üç kere daha şampiyon olacağız bu seneden sonra.
İnşallah abi.
Ee, hoca ile görüşlerim, hoca deneyimli bir hoca. United, Manchester United gibi tecrübeleri var. İnşallah hep böyle devam eder.
O, Ole Solskjaer hoş geldi. Bu maçı hak ettik. Tribünün desteği mükemmeldi. Bu galibiyet gerçekten tüm taraftarlarımıza armağan olsun. Siz ne düşünüyorsunuz?
Abi çok iyiyiz. Böyle devam. Avrupa'da kimse böyle olacağımızı tahmin etmiyordu. Böyle devam edersek şampiyon oluruz. Haydi Beşiktaş!
Bugün çok mutluyuz. Yani mutluluğumuz had safhada. Sadece başkanımdan şunu rica ediyorum. Kapalı üstü, kapalı altı alsın arkadaşım. Bu taraftar daha çok bağırmak istiyor. Üste kesinlikle bağırış yok. Bundan sonra bunu yaparsa çok iyi olur.
Bilbao namağlupmuş. Neymiş? İnek Williams'mış.
En büyük Beşiktaş.
En büyük Beşiktaş.
En büyük Beşiktaş.
Almanya'dan geldim. Bu maçı ekstra. Çok güzel. dört bir yendik, mutluyum.
Bu sene
Maçla ilgili ne düşünüyorsun? Maçla ilgili hocamız e, geldi. Oyuncular kendini kanıtlamaya çalışıyor hocamıza. Çok güzel futbol izledik bugün. Taraftarımıza çok teşekkür ediyoruz. Her maç böyle tribün olursa Beşiktaş sahada kaybetmez. Her maç böyle oynayalım. Her maç böyle tribün olsun. Biz her zaman kazanırız.
Bütün umbringen!
Ki, Ki zaten geçen maçta da güzel bir futbol oynamaya başladığımızı görmüştük. Bunlara meyvelerini verdik. Çok güzel bir futbol oynadık. Takımımız daha da iyi olmaya devam ediyor. Futbolcularımıza güvenmemiz gerekiyor artık. Hocamız, başımızdaki hoca çok kıymetli bir hoca. Tüm taraftara çağrımdır. Sabırlı olalım. Sabırlı olalım. Hocamıza güvenelim.
Ölüsü yeter. Başkanım sağ olun. Dirilttiniz, dirilttiniz. Ölüsü yeter, adamın içinden geçer Beşiktaş.
Bravo. Beşiktaş işte bu. Sezon başındaki oyunu oynadık. Yendik. Bitti bu kadar abi. Yani ruh geldi takıma. Ruh geldi, bu kadar.
En büyük Beşiktaş.
Gerçek Beşiktaş kimliği bu. Beşiktaş her zaman hücum oynar, yaslanmaz. Solskjaer hocamıza çok teşekkür ediyorum. Serdar Başkanımıza da çok teşekkür ediyoruz.
Son bir kere. Öncelikle Beşiktaş takımını tebrik ediyorum. Ole Solskjaer'i de tebrik ediyorum. İlk maçında böyle bir galibiyet sonucunda e, bize bu sevinci ve bu mutluluğu ulaştırdığı için ona çok teşekkür ediyorum.
Beşiktaş ağır taştır, altında kalırsınız. Herkes dikkat etsin.
Herkes bir yana transfer konuşuyor ama bugün en önemli bir şekilde bu takımın ruha ihtiyacı olduğunu gördük. Bugün bu maçı ruhla kazandık. Ne transfer ne en ihtiyacımız olan şey ruhtu. Bugün ruhumuzu ortaya koyduk ve bu maçı hakkımızla kazandık.
Abi ben teknik direktör hakkında konuşmak istiyorum. Beşiktaş son üç sezondur hocalar yiyor. Giovanni Van Bronckhorst yediğimiz gibi bu hocayı yemememiz lazım. İki, bir iki beraberliğe, bir iki mağlubiyete hocayı bırakmamamız lazım.
Her yerde
Bu hocaya o, oyuncu verdiğimiz sürece oynatacağı futbolu bugün gördük. Muçi'yi, Musrati'yi nasıl kullandığını gördük. Bu hocayı devam ettirmemiz gerekiyor. Bura, başı...
Gitmesi gerekiyor.
Sol bek, kanat falan lazım. Bunlar olduğu sürece Beşiktaş her zaman eski günlerine geri gelecek. Şanlı Beşiktaş devam edecek.
İlk önce Fenerbahçe kardeş. Bak intikamını aldık. Burada oynadığımız maçı da gördün. Böyle oynayacağız hep abi. Allah izin verirse bundan sonra da var ya, önümüzdeki takımlara tak tak. Bak Williams'e bir oyuncu varmış, tamam. Bundan sonra sağ kanatta en iyi ben de geçilmez. Çocuğa bir vurdum gol oldu muhabbeti.
Beşiktaşlı bütün futbolculara teşekkür ederim. Bu gece bizi mutlu ettiler. Yalnız takıma acil bir santrafor kesinlikle lazım. altı numara Musrati Immobile ile olmaz. Alabiliyorlarsa, imkan varsa bir de kanat.
Abi bize İspanya, Fransa fark etmez. Beşiktaş her zaman en büyüktür, koyar affetmez.
Beşiktaş'ın olduğu her yerde kazanan daima Beşiktaş'tır. Bunu hiç kimse unutmasın. Ne Fener ne Galatasaray. En büyük Beşiktaş.
Biz bu takım olarak Real Madrid dinlemeyiz. Biz farklı bir camiayız. Burada herkes tek bir bir, bir şey altında, tek bir herkes koltuk altında bağırır eder. Sonucu olarak herkes iyi bir sonuçta çıkar. Bu kadar. Burası Beşiktaş.
Hoca iyi ki geldi. Kazandık. U E F A'da şampiyonuz inşallah. Ne Fener ne Cimbom, alayına Beşiktaş.
Bugün çok iyiydik. Ee, hem taraftar olarak hem de oyuncularımız olarak çok iyiydik abi. Yani Anadolu takımlarına yenilip de gelip burada şu anda Bilbao'yu yenmemiz bize çok moral motivasyon verdi abi. E, tüm oyuncularımız bayağı iyiydi. Özellikle Rashica'ya. Rashica'yı çok e, ben geçen röportajlarda çok şey yapmıştım, üstüne gitmiştim ama bu sefer çok iyiydi. E, her golde de şeyi vardı yani. Çok teşekkür ediyorum abi yeni teknik direktörden. Serdar Başkan'dan da teşekkür ederim.
Teknik direktör öyle geldi. E, takıma özgüven geldi. Çok mutluyuz yani taraftar olarak. E, her geçen gün üstüne koyarak gidiyor. Teşekkürler. Biz e, takımımızın arkasındayız.
Abi vallahi Rashica iki gol attı. Zaten Muçi ile Rashica sayesinde yendik. İyi ki Beşiktaş olmuşum. Galatasaray Fenerli olmamışım iyi ki. Ee, onun dışında ya şey Semih Semih'in penaltısı zaten João Mario bir tek öyle gol atardı ama olsun yine dört bir namağlup olan hiç yenilmemiş bir takımı yendik Avrupa.
Bugün çok iyi bir galibiyet aldık. beş gollü bir maç izlemiş oldum. Ee, Rashica'nın oyuna katkısı çok fazlaydı. Semih'in girdikten sonra oyuna kattıkları da bayağı fazlaydı. Joao Mario'nun penaltısı da iyiydi. Köşeye bıraktı.
Abi uzun bir zaman sonra çok iyi bir galibiyet oldu. Takımımı ve taraftarımı tebrik ediyorum. Bugün Beşiktaş ve taraftar kazandı. Teknik direktör de çok iyi aradı.
E, bugün teknik direktörümüz Ole Gunnar Solskjaer çok iyi maç yönettirdi bize. Bizim için çok iyi bir teknik direktör oldu. Dediği gibi iki tane kanat lazım. Onun hariç takımı pas kalitesi olağanüstü bir seviyeye çıktı. Bugün taraftar kazandı, bugün takım kazandı. Bugün Beşiktaş'ın tekrardan geri dönüşü olacak ve göreceksiniz ki şampiyon Avrupa'da Beşiktaş olacak. Abi biz bu teknik direktörü savunmamız lazım, korumamız lazım. Herkese takım tutuyorum. Bir burası Beşiktaş, Beşiktaş'tan büyük yok. Beşiktaş.
Bugünkü skora aldanmayın. Immobile bir tane forvet lazım. Immobile ile olmuyor. Bir tane golcü lazım bize.
iki üç transfer lazım. Bu teknik direktörü de yemeyelim. Giovanni Brancos olduğu gibi yapmayalım. İki tane kanat, bir tane orta saha, forvet. üç dört tane transfere ihtiyacı var bu takımın. O transferlerle diğer sene, diğer sezon iyi bir takım kurmamız lazım. Bu sene Avrupa Ligi'nde hedeflememiz lazım. Niye biz şampiyon olamayalım? Haftaya Twente'yi yenelim. iki üç transferle Avrupa Ligi'nde hedefleyelim. Sizler Türkiye Kupası'nı da alabiliriz. Bizde bu kadro var.
Fenerbahçe'nin intikamını aldığımızı düşünüyorum. Her zaman Beşiktaş burada, yenilgi yok artık.
Biz bugün her zamanki gibi buradaydık. Raşit'e küsmüştük, Raşit'le barıştık. Joao Mario umarım bundan sonra penaltı golden sonra açılır. Her zaman Kartal burada. Athletic Bilbao. Kendine iyi bak. Görüşmek üzere.
Gel konuş gel. Al bakalım.
Her zaman geldiğimde hep kazanıyoruz. Fenerbahçe'nin de intikamını aldık. En büyük Beşiktaş.
Aferin, aferin lan sana.
Ben her zaman Beşiktaş tutuyorum. Bu maçta üç dedim ama gene dört attık. Her zaman Beşiktaş.
Bravo sana. Bravo sana.
Galibiyetin en büyük hakimi Beşiktaş'tır. Bunu kimse unutmasın. Buradan Ole Gunnar Solskjaer'i de tebrik ediyorum. En büyük Beşiktaş.
Yenilgisiz takım yoktur. Beşiktaş'la oynamamış takım vardır. En büyük Kartal, en büyük Beşiktaş.
Ee, bugün çok güzel bir maç oldu. Allah'a şükür kazandık. Çok güzel oynadık. Ee, Atletik Bilbao'ya karşı önemli bir galibiyet aldık. Bu kadar, en büyük Beşiktaş.
Bugünkü takımı çok beğendim. Yeni gelen teknik direktör çok etkili olduğunu düşünüyorum. Burada, buradan bütün takımdaki oyunculara başarılar diyorum.
Abi e, mesela e, abi maç çok güzeldi. T- tribünleri de çok aksiyonlu falan bağırıyorlardı. E, tek sıkıntı bir forvet lazım. E, ama takım çok güzel ilerledi bugün. Güzel ataklar yaptı. Bekler güzel çalıştı. Masuaku, Musrati. Normalde kötü kötü oynayan oyuncu da bu sefer güzel oynadı abi. Şanstan mı çok mu çalışıyorlar bilmiyorum. A- abi tek sıkıntı e, kontra atak çıkınca çok panik oluyoruz abi. Yani
Ciro'nun biraz toparlaması lazım.
Aynen, Gio toparlarsa takım daha çok düzelebilir. beş sıfır da atabilirdik. Ama e, karşı karşıyalarda kaçırdık. E, son ilk yarının on dakikasında üç tane pozisyon kaçırdık. Bu kadar abi. En büyük Beşiktaş!
En büyük Beşiktaş!
Galatasaraylar beş olacak diye çok korktu.
Rafa Pranga'dan kurtuldu.
Şampiyon Beşiktaş.
Öncelikle bugün çok iyi bir galibiyet aldık. Son dakika João Mario'nun penaltısıyla çok güzel maç oldu. İlk maçımdı. Çok zevkliydi.
Güzel maçtı. Kazandık. E, dört bir. İyi oynadık. E, teknik direktör yeni geldi. İlk maçını kazandı. E, sonda penaltı golü attık.